Kıymetli Balık TV izleyicileri, şu anda SUYMERBİR'in düzenlemiş olduğu 10. Su Ürünleri Yetiştiriciliği Çalıştayı'ndayız. Burada oldukça harika bir atmosfer var ve bu atmosferi taçlandıran kıymetli Tarım Orman Bakan Yardımcımız Ebubekir Gizligider Beyefendi ile birlikteyiz. Çok fazla vaktini almadan kendisiyle bir ayak üzeri de olsa bir röportaj rica ettik. Sağ olsunlar, kabul ettiler. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Geçen yılda bu kıymetli çalıştayı taçlandıran çok başarılı bir katılımınız ve çok özel yol gösterici konuşmalarınız oldu. Bu yılda aynı şeyler oldu. Daha ciddi bir yönde çalışmalar. Efendim bu havyar konusundan bahsettiniz. Bu konuyla ilgili kısa da olsa biraz bilgi alabilir miyiz? Belki gerçi Sayın Bakanımıza uhdesine bıraktınız ama kısa da olsa biraz sektörümüzü.
Evet. Tabii ayrıntılar orada bizzat Sayın Bakanımız tarafından inşallah paylaşılacak. Ama öncelikle bu organizasyonu organize eden, 1000 kişiden fazla katılımcıyı bir araya getiren hem akademi, hem sektör, hem alın teri, hem akıl terini döken, sektöre dair herkesi bir araya getiren kıymetli Merkez Birliği Başkanımıza ve heyetine teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir organizasyon. Öncelikle bunu söyleyelim. Türkiye'nin son özellikle 10 yılında, keza son 23 yılında birçok alanda nasıl başarılara imza atıldıysa bu alanda da çok büyük bir ivmeyle gerçekten zaferler adeta elde edildi. Şu anda biz balıkçılığın, su ürünlerinin merkezi sayılacak ülkelere ihracat yapıyoruz. Japonya'ya ihracat, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere'ye, Kuzey Afrika'ya, Balkanlara, dolayısıyla şimdi Türkistan bölgesine, ata vatanımıza ve şu çok güzel bir şey. Gittiğimiz her ülkede biz talep ediliyoruz artık. Yani gelin burada üretin ya da biz o ürünlerinizi almak istiyoruz. Mesela ne oldu son 10 yılda? Türk somonu oldu, değil mi? Şimdi diyorlar ki Türk somonunu burada üretelim, burada satalım. Yani bunun markasıyla anılır olması. Şimdi inşallah o bizim nihai kimliğimiz, o Türk markasının yeni bir üründe, Türk havyarında olmasını arzu ediyoruz. İnşallah bunu başaracağız. İnşallah. Bununla ilgili 2025 yılında biz kendimize Tarım Orman Bakanlığı olarak ve özellikle su ürünleri yetiştiriciliği alanında bir atılım yılı ilan ettik. Bu atılım yılının gereğini inşallah hep beraber yapacağız. Şu anda bunların altyapısı çalışıldı. İnşallah yakın bir zamanda da bunun çok daha ayrıntılarıyla duyuracağız. Yani şunu söyleyeyim. 2024 yılı itibariyle 2 milyar doları aşmış bir yıl.
Bu çok ciddi bir rakam.
Gurur tablosu, gurur tablosu. Yani 23-25 yıl önce bu rakamlar toplamda Türkiye'nin ihracatı falan sayılıyor.
Hayal bile değil.
Yani gerçekten hayaldi gerçek oldu diyebileceğimiz bir tablo. Ben şimdi daha ilerisini söylüyorum size. Bu tablonun çok daha ilerisini Allah izin verirse 2025 yılı sonu itibariyle.
İnşallah.
Çünkü biz sektörle kol kolayız. Gerçekten çok kompakt bir sektör. Gerçekten birbirinin ayağına basan değil, birbirinin koluna giren, koluna giren bir sektör ve bunun gereğini de yapmış.
Ve dinamik değil mi?
Şimdi bize düşenler var. <laughs> Öncülük etmek lazım devlet olarak ve inanın Orta Asya'dan Balkanlara, Kafkaslara, Uzak Doğu'ya devlet olarak biz bunun gereğini yapacağız. Beraber kol kola yürümeye devam edeceğiz. 10 yılda ve toplamda da Türkiye'de son 23 yılda hangi zaferler ihdas edildiyse bundan sonra çok daha fazlasını göreceksiniz. Biz her birinden razıyız, her birinden mutluyuz. Birlikte çalışmaktan son derece keyif alıyoruz ve inanıyorum ki sektörümüz de bizimle gerçekten kol kola girmiş durumda. Kesinlikle bu birliktelik başarıyı getirecek ve yeni zaferlere birlikte inşallah ulaşacağız diye düşünüyorum.
İnşallah efendim. Çok kısa bir soru daha. Efendim, gündemde olan bir Balıkçılık ve Su Ürünleri Komisyonumuzun bir raporu görüşülüyor.
Tabii bekliyoruz.
Çok ciddi bir çalışma yapıldı. Sağ olsunlar, ülkemizi karış karış dolaştılar.
Kesinlikle.
Bu rapor takriben ne zaman çıkar? Bununla ilgili sektörümüzün bir takım beklentileri var. Ne zaman içerisinde bir beklentiye girsinler efendim?
Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün partilerin katılımıyla yaptığı bir çalışma komisyon faaliyetlerini sona erdirdi. Şu anda raporlama noktasına geldi. Benim edindiğim bilgiler çok kısa bir zaman sonra kamuoyuyla paylaşılacak ve bu hem sektöre hem bizlere, idareye hem yerel yönetimlere, aslında buna dair kim varsa adeta yol ve yön gösterecek. Biz de buna ilişkin hazırlıklarımızı tamamladık. Belki bununla ilgili mevzuatta yeni düzenlemeler gerekecek. Bunlar bazen kanuni düzenlemeler olacak ki meclisimiz zaten bu konuya hakimdir. Keza bizim yönetmelik ve alt düzeyde yeni düzenlemeler yapmamız gerekebilecek. Bu da inşallah toplamda tüm sektörü her yönüyle ele alan bir rapor olacak. Yani bu sektörün arkasında meclisimiz de tam anlamıyla duruyor. Bu da bizim için son derece anlamlı. Zaten Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz bu konuya dair hem geçmişi var, bizzat içinde bulunmuşluğu var, hem de himayeleri söz konusu. Allah izin verirse bu zamana kadar hangi başarıyı elde ettiysek bundan sonra çok daha ötesini, çok daha fazlasını hep beraber elde edeceğiz.
Balıkçılar da çok önem veriyorlar şahsen efendim.
Tabii ki, tabii ki. Sayın Cumhurbaşkanımızın kurduğu vizyonla neticede bu başarılar elde edildi. Şimdi çok daha ilerisine gideceğiz. Bunu söyleyebilirim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kıymetli Balık TV izleyicileri, devletimiz çalışıyor, bakanlığımız çalışıyor, SUYMERBİR çalışıyor, Balık TV'de çalışmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın. Sonu iyiydi.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.